Merhabalar herkese, ben Öykü. Bugün size Green Card çekilişi ile ilgili küçük bir video yapmak istedim. Biliyorsunuz ki D V yirmi yirmi beş çekilişi yapılacak dört Mayıs'ta. Bugün de yirmi Nisan, yaklaşık on dört gün kalmış. Bakalım biz de o şanslardan biri olacak mıyız? beş senedir falan başvuruyoruz. Son beş senedir bize çıkmadı. Ama bu sene ne olacak bilmiyoruz açıkçası. Şimdi biliyorsunuz ki d v program nokta state nokta gov adresinden başvurmuştuk. Bir form vardı. O formu doldurmuştuk ve göndermiştik. Bize bir onay numarası vermişlerdi. Şimdi yine bu adrese giriyoruz, bu siteye giriyoruz ve bu onay numarasıyla çekilişi kazandık mı kazanmadık mı diye sorguluyoruz. Eğer ki You have been randomly selected yazısıyla karşılaşırsak siz şanslı kişilerden birisiniz ve size çıkmıştır demek. Eğer ki has not been selected yazısıyla karşılaşırsanız maalesef bu sene de çıkmamış demektir. Şimdi eğer ki şanslı kişilerden biri sizseniz, You have been randomly selected yazısını gördüyseniz ne yapıyorsunuz? Şimdi D S iki yüz altmış formu diye bir form var. Önce bu formu doldurmakla başlayacağız. Daha önce Amerika'ya turist vizesine başvuranlar olduysa bilirler. O zaman da D S yüz altmış formunu dolduruyorduk. Onun gibi bir form. Aslında bir vize başvurusu gibi adımları var. Şimdi D S iki yüz altmış formunu da kazandıktan mümkün olduğunca en kısa sürede doldurmamız gerekiyor aslında. Çünkü son senelerde şöyle bir şey oldu. E, mülakat tarihleri veriliyor ya. Bu formu ne kadar erken doldurursak ona göre mülakat tarihleri verildi. E, tabii bunu erken dolduracağız diye de çok acele etmememiz gerekiyor. Hata yapmamamız gerekiyor. Yani aslında bir hafta içerisinde doldurup göndermek ideal bence. Aynı gün içerisinde çıkar çıkmaz D S iki yüz altmış formunu hemen doldurup göndermeliyim diye bir telaşa kapılmayın benim tavsiyem. Çünkü çok fazla hata yapılıyor. Ee, bir hafta içerisinde göndermek makul gibi. Yani bana çıkarsa ben bu şekilde süreç izleyeceğim. Ee, D S iki yüz altmış formunu doldurduktan sonra bir mail alacaksınız ve bu mailde prosedürler yazacak. Ve bir, belli bir evraklar istenecek sizden. Bu mailde istenen tüm evraklar yazacak. O evrakları taratıp göndermeniz istenecek ve göndereceğiniz adres de yazacak mailde. Mail atıyorsunuz. Yani taratıp evrakları, istenen evrakları mail atıyorsunuz. Sonra e, bu evrakların onlara ulaştığına dair yeniden bir mail alacaksınız. Ve sonrasında da size bir Görüşme tarihinin e, bildirimi gelecek. Yani randevu tarihiniz, yani mülakat tarihi de denilebilir. E, bu tarih size bildirilecek. Yani şimdiye kadar neler yaptık? D S iki yüz altmış formunu doldurduk. Sonra bir mail aldık. Bu mailde e, gerekli prosedürler içeren bir maildi bu ve toplanacak evrakların listesi vardı. Evrakların e, asıllarını saklıyoruz. Biz bu maile taratıp istenen evrakları gönderiyoruz. Ee, şimdi bu D S iki yüz altmış formuna yazacağınız mail adresi o yüzden önemli. Ee, hatalı bir mail adresi yazmamanız gerekiyor. Çünkü bu mail adresiyle yürüyor tüm işlemler. Ee, tarattık, gönderdik. Ondan sonra da onlardan bir mail alıyoruz yeniden ulaştığına dair. Ee, sonrasında da bize e, randevu günü, görüşme günü veya işte mülakat günü diyelim. Bu bize bildiriliyor. Şimdi mülakat gününü aldık. Mülakat günü belli olduktan sonra ne yapıyoruz? İlk olarak sağlık raporu alacağız. Şimdi sağlık raporu da e, sadece Ankara'dan alınıyor. E, ve bu arada mülakat da Ankara'da yapılıyor. An-, görüşme Ankara'da yapılacak. Ankara'da A B D Büyükelçiliği'nde yapılıyor. E, sağlık raporu da Ankara'dan alınıyor. E, görüşme tarihimiz belli olduktan sonra ilk yapacağımız şey sağlık raporu. Bu yüzden Ankara'ya gidiyoruz. E, sağlık raporu e, iki yüz yetmiş dolar gibi bir ücreti var. Eğer aşılarınız tamsa. Eğer aşılarınız eksikse iki yüz yetmiş dolar artıyor. Üzerine, e, hangi aşıyı yaptıracağınıza göre, ne kadar eksiğiniz varsa ona göre rakam artıyor. Tabii bu aile olarak başvurduysanız eşiniz, çocuğunuz, kendiniz, hepiniz bu sağlık raporundan almanız gerekiyor. E, sağlık raporunu aldıktan sonra mülakat tarihini, görüşme tarihini bekliyoruz. E, daha sonra görüşme tarihine, tarihinde Ankara'ya gidiyoruz. E, A B D Büyükelçiliği'nde yapıldığını söylemiştim. E, Ankara'da A B D Büyükelçiliği'nde yapılacak görüşmeye ne götürüyoruz? E, arkadaşlar daha önce tarattığınız evrakların asıllarını götüreceksiniz yanınızda ve bankadan e, banka hesabınız, açtırdığınız banka hesabınız ve orada bir süreliğine yaşamanız için gerekli olan, bulunması gereken e, rakamı gösteren hesaplarınızın dökümlerini yanınıza alacaksınız ve görüşmeye gideceksiniz. Eğer aile olarak başvuruyorsanız eşiniz ve çocuğunuz da sizinle birlikte görüşmeye gelmek zorunda. Hepiniz görüşme tarihinde orada olacaksınız. İsterseniz İngilizce talep, yani İngilizce veya Türkçe fark etmiyor. Hangisini isterseniz e, o dilde görüşme yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar, e, görüşmeye gidiyorsunuz. E, görüşmede size e, Green Card'ınızı vermiyorlar. Geçici göçmenlik vizesi diye bir vize var. Bunu pasaportunuza basıyorlar. E, siz bu vizeyle altı ay içerisinde e, Amerika'ya girmeniz gerekiyor. Sonrasında bir de Green Card basım ücreti vereceksiniz. E, o da iki yüz yirmi dolar. Yani geçici göçmenlik vizesi için üç yüz otuz dolar veriyorsunuz. Green Card basım ücreti için de iki yüz yirmi dolar veriyorsunuz. E, Amerika'ya girdikten sonra orada sizi bir odaya alıyorlar ve e, orada işte belli prosedürler var. Fotoğrafınızı çekiyorlar, evraklara bakıyorlar, parmak izi alıyorlar. E, ondan sonra orada bir adres veriyorsunuz ve o adrese Green Card'ınız geliyor. Yani e, tekrardan özetleyecek olursam aslında e, olay çok kompleks değil. E, süreç aslında e, acele etmezseniz, panik yapmazsanız çok kolay. E, D S iki yüz altmış formunu doldurmakla başlıyor. E, ondan sonraki süreç maillerle yürüyor. E, randevu talebini, randevu, randevu tarihiniz geldikten sonra da e, sağlık raporunuzu almanız gerekiyor. Bu sağlık raporuna kadarki kısımda herhangi bir ücret çıkmıyor cebinizden. E, sağlık raporunu e, ödüyorsunuz. E, iki yüz yetmiş dolar. Ondan sonra vize, e, geçici göçmenlik vizesi için e, pasaportunuza basılan vizenin ücretini ödüyorsunuz. Ondan sonra Green Card ücretini ödüyorsunuz. Bu şekilde süreç. E, sa-, e, size randevu verilmeden, mülakat tarihiniz belli olmadan sağlık raporunuzu almayın. Mülakat tarihinizden ön-, sonrasına zaten, e, mülakat tarihiniz belli olsun, sonrasında gidip sağlık raporunuzu alın. Yani, e, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, bence burada asıl olay, yani süreç aslında kolay bir süreç, çıktıktan sonraki süreç. Asıl olay, e, süreci panik yapmadan, telaş yapmadan yürütebilmek. E, yani aslında beş adımda filan her şey halloluyor. Bir kısmı zaten mail üzerinden oluyor. Mail atarken evraklar toplamanız gerekiyor. Tarayıcıdan geçirip onları göndermeniz gerekiyor. Sonrasında da mülakat tarihinde bu evrakların orijinallerini götürüyorsunuz ve sağlık raporunuz ve, e, banka dökümleriniz. Mülakattan sonra da Amerika'ya girmeniz gerekiyor altı ay içerisinde. Sonrası da, e, yeni bir macera. Teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, eğer ki bize çıkarsa zaten, e, tekrardan bir video çekeriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.